Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars çekeceğim. Ee, bugün Brawl Stars'ta seksen yedi elmasım, on bin yüz seksen sekiz yani sekiz yüz altmış üç altınım var. altı bin yüz yirmi dokuz mücevherim var. Şimdi yeni sezon oldum. Üçüncü ay. Böyle aşama atlatıyor. Ama ilk defa çekmiyorum. Hadi girsen mi? Sonraki dedim. Alıyorum. Oh. Efsanevi alıyorum sanırım. Beş elmas aldım. Aşama şeyini açıyorum. Açtım, ne çıkacak? Kostüm. sekiz bir de kostüm çok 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 güzel bir şey. Şimdi bunu açıyorum. Güzel. Bastım. beş yüz altın. O da iyidir. Şimdi arkadaşlar bugün sizlerle birlikte dükkana yeni bir şey gelmiş. Bakıyoruz. Ha, demeyi unuttum. Abone olmayı unutmayın. Ardından şöyle ücretsiz sushi veriyordu. İlk önce şöyle kostümler gelmiş yani. Böyle de beş kredi veriyor. Sushi. Şeyler alarak, alarak kazanmazsın ki. Yani para harcayacağım. Sushi'yi açıyorum arkadaşlar. Yanımda da yani kuzenim var. Kanalının adını söyleyeyim. Açtım. yüz altın geldi. Bunu da açıyorum. Hı, kuzenimin kanalını söyleyeyim. Oyuncular buraya gelsin. Ve şimdi şunları toplayalım. Şimdi oyun oynayacağım. Onu izleyin, sonradan da Sonradan da videoyu kapatacağım. Hemen de izleyin. Şuradan e, tek hesaplaşma dedim. Ve en sevdiğim karakter Frank. Edgar'ı da aldım. Ve oyuna girdim.
Topman.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi az önce video çekecektim. En son videomu. Şimdi e, videomda e, yenildim. Videoyu durdurmak zorunda kaldım. Hemen şöyle yine tek hesaplaşmaya girdim. Oynuyorum. Hmm, çok güzel bir video olacak. Abone olmayı unutmayın. Şimdi hemen arkadaşlar. Benden bir tane daha varmış. Ama beni yenemez. Hemen bunları alalım. Orada adam var. Adam bana dalmak istiyor. Madin din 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 dun. Madin din din. Gel. Sana sarı portakal. Ya sen de kaçma artık. Sabahtan beri senin peşinden mi koşacağım ben? Arkadaşlar bu videomda şu anlık adam geliyor. Yani şimdi adamı öldüreceğim. Hiper şarjım gelmesini çok istiyorum. Bunlar arkadaş geberttim. Bak hiper şarjımı harcayacaktım. Bir anda ulti çıktı ya. Hemen şöyle bunu da dalalım diyeceğim de o beni öldürdü. Neyse. Gene de yenildim ama dördüncü oldum, o da güzel. Her zaman da yenmek iyi değil. Ender çıktı. Bu videom bu kadardı arkadaşlar. Görüşmek üzere, bay bay.